Evet arkadaşlar, selamlar, nasılsınız, iyi misiniz? Ben iyiyim, teşekkürler. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle eFootball oynuyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki şu anda okullar bir haftalık tatile girdi. Ben de bu bir haftalık tatilde bol bol video çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Bugün arkadaşlar City ile Feyenord maçını simüle edeceğiz. Yani ben oynayacağım. Arkadaşlar ben Şampiyonlar Ligi'nde olacak bu. Bu maç 26 Kasım'da oynanacak. Ama ben böyle önceden bir düzenleme gibi, düzenleme değil yani de simüle edeceğim yani. Benim Şampiyonlar Ligi'nde tuttuğum takımlar City, Arsenal, Liverpool, Real Madrid ve Barcelona. Ama bunlar içinden Manchester City kazanırsa daha çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buradan maç kısmına geliyoruz. Buradan gösteriyi seçiyoruz. Ben Manchester City'yi tuttuğum için arkadaşlar Manchester City'de oynayacağım. Şuradan Feyenoord'u da seçelim ve ileri diyelim. Kadrolar nasıl olacak arkadaşlar bilemiyorum ama kendi kafama göre bir kadro kuracağım buraya. Şimdi şöyle. Şimdi Ruben Dias'ı Gvardiol yerine koyacağım. Bunu da Ethan Ake ile yer değiştireceğim ve stoperlerim böyle olacak. Rodri sakatlandı arkadaşlar, biliyorsunuz. 1 Haziran'da mı ne dönecek ama oyunda sakat olmadığı için ben onu da oynatacağım. Sol kanatta hemen şuradan Grealish'i koyalım. Orta sahama <coughs> Kevin De Bruyne'i koymak istiyorum ama İlkay da burada çok güzel. Bernardo da çok güzel yani. Hangisini koysam bilemedim. O yüzden şu anlık koymayacağım arkadaşlar. Onun haricinde bence kadro böyle olursa iyi olur yani. Yeneceğimi düşünüyorum. Şöyle ayarlardan karşı takıma da bakalım. Şöyle ben Feyenord takımının kadrosunu pek bilmiyorum. Hatta hiç bilmiyorum. Şöyle formalara gelelim. Bu formaya. O da iç şey formalarını giysinler. Ve böyle maça başlayacağım arkadaşlar. Hadi bakalım. Maça git dedik.
Bu arada arkadaşlar bunun gibi biraz seslerini kısmam gerekecek. Stadyum filan hem de bayağı. Şu anda konuşmayacağım arkadaşlar bir. Bence arkadaşlar kapatayım, ondan sonra seste bir problem çıkmasın. Sonra video filan boşa gidiyor. Şöyle tamam. Yani hiç risk almayayım. Bu arada böyle tuttuğum az önce saydığım mesela Arsenal falan bu takımlarla da yapacağım arkadaşlar bunu. Şimdi başladık. İlkay'dan Haaland'a. Haaland olmadı. Tamam, korner kullanacağız arkadaşlar. Bu arada isterseniz şöyle de yapabilirim. Bu e-futbolda kariyer değil de lig var yani. Oradan istediğim bir takımı seçiyorsunuz. Onu simüle ediyorsunuz bir sezon boyunca. Ben onu da çok sık oynuyorum arkadaşlar. Bir de gösteri oynuyorum istediğim takımlarla oynamak istediğimde. Şimdi Foden yerine İlkay kullansın. Ve şöyle Erling Haaland rövaşata. Az farkla olmadı. Ah, Jack Grealish kaçırdı. Bu arada benim şu anda da en çok sevdiğim oyunculardan biri Haaland arkadaşlar. Yani Haaland'ı tutuyorum. Evet, şimdi taç kullanacağım. Bernardo kullandı tacı. Karşı rakipte kaldı top. Evet. Şimdi ters kanada doğru. Kyle Walker aldı topu. Phil Foden. İlkay Gündoğan uzaklardan az farklı dışarıya. Oğlum bu olurdu aslında, gol var ya, bu olurdu. Şöyle tekrarını izliyoruz. Evet, az farklı çıkmış. Gerçi yerden gitmiş top ama yani şöyle. Evet.
Erling Haaland'ın baskısı var. Rodri kaydı. İlkay şimdi tekrardan. Jack Grealish. Jack Grealish oyunun gidiş tarzını değiştirmek istedi. Oradan Haaland'a bir pas oldu. Ama Haaland topu alamadı. Şimdi Phil Foden. Phil Foden topu kazandı. Erling Haaland'a. Erling Haaland bitiremedi. Savunma önüne geçti Haaland'ın. Evet. Şimdi Rodri. Rodri'den İlkay Gündoğan'a atmak istemişti ama olmadı. Şimdi Rodri'nin baskısı var. Arkadaşlar, karşı rakibin isimlerini bilmediğim için ve tam da okuyamadığım için onları söylemiyorum. Sadece City'nin şey yaptıklarını söylüyorum. Evet, şu anda oyun akıyor. Evet, İlkay. İlkay'dan attı pasını, alanda geçemedi. Arkadaşlar bu arada İlkay Gündoğan'ın ben Barcelona'ya önce City'den Barcelona'ya gidip tekrardan City'ye gelmesini pek şey yapmadım ama bence güzel olmuştur onun için de. Bernardo Silva geçmedi top. Yani bir tane La Liga'da yaptı yani. La Liga'nın en iyi takımlarından da gitti. O yüzden bence onun kariyerini Phil Foden! Phil Foden 40. dakikada atıyor golünü. Yani La Liga'ya gitmesi de bence güzel oldu. Ondan sonra tekrardan City'ye geldi. Evet. Şimdi izliyoruz Phil Foden'ın golünü. Of, yakın köşeye. Çok güzel bir gol attı. Şimdi tekrardan başladı oyun. Timber. Şimdi Rodri kazandı topu. Rodri'den Haaland'a. Haaland. Ah, top açıldı. Kalecide kaldı top. Bijlow. Nasıl isimler? Şimdi Phil Foden tekrardan uzaklardan. Of. Var ya. Nasıl gitti topunun tekrarını izletecek mi? İzletmedi ya. Ben 90'a gibi gitti gördüm arkadaşlar. Ama şöyle tekrardan maça başlıyoruz şimdi.
Bernardo Silva'nın baskısı. Şimdi Phil Foden kaydı. Kyle Walker da kaydı. Ben kaymayı çok seviyorum arkadaşlar ya. E-futbolda kaymayı tam sevmiyorum ama şey yani. FIFA'da kaymayı çok seviyorum. Ah. Evet, Bernardo Silva şimdi. Bernardo Silva. İki kişi arasından çıkamadı. Şimdi Jack Grealish aldı topu. Jack Grealish'ten ters kanada Phil Foden. Phil Foden verdi arabasını. Bernardo. İlkay. İlkay. Yanlış şeye bastım arkadaşlar ya. Ara pasa basacakken şuta bastım yanlışlıkla ama olsun. Olsun, güzel gitmiş gene. Gol olabilirmiş ama. Evet. Şöyle. İlkay, Bernardo, Bernardo Silva kaleciden. Erling Haaland yetişemedi o topa. Evet, şimdi taşı çıkmadı top. Rodri. Ruben Dias şimdi. Ruben Dias'ın baskısı var. Rodri kazandı topu. Şimdi İlkay. İlkay gidiyor İlkay. İlkay'dan Kyle Walker'a. Walker olmadı. Şimdi Akanji nasıl kaydı? Ben kayma tuşuna basmadım. Erling Haaland uzaklardan gol! Uzaklardan 67. dakikada golünü atıyor Erling Haaland. 67. dakikada sağ dışından. Ay sağ dışından ne oğlum ya? Evet, ceza sahası dışından golünü atıyor arkadaşlar. Evet, şimdi tekrardan izliyoruz. Of, çok güzel gitmiş. Çok güzel gitmiş. Şimdi 2-0 önde Manchester City. Ve nasıl faul olabilir abi ya? Hiçbir şey yok ki orada. Bakıyoruz faul denilen karara. Yani bir şey yok.
Evet. Payakos nasıl okunuyor? Rodri kaptı topu. Rodri kaptırdı topu. Bu Timberlane, bildiğim Timberlane mi acaba? İsmini bile söyleyemiyorum ben. Nasıl bileceğim ben onu ya? Şimdi Phil Foden. Phil Foden. Phil Foden kaptırdı topu. Ruben Dias. Manuel Akanji. Ederson. Bu arada en sevdiğim kalecilerden derken ne? Sarı kart mı? Arkadaşlar hiçbir şey yok burada. Nasıl sarı kart olabiliyor? Tekrardan izliyoruz şimdi. Abi hiçbir şey yok ki. Sadece önünde durmuşuz adamın. Uf, Allah'ım ya. Şimdi Jack Grealish'le şöyle direkt dibine gidiyorum. Manuel Akanji'yi de uzaklaştıra bastım. Erling Haaland aldı topu. Erling Haaland gidemedi. Belen aldı topu ondan. Şimdi tekrar İlkay. City'nin hata var. Olmadı o top. Olmadı. Olmadı. Jack Grealish indiremedi o topu. Evet. Oo, savunma arkasına çok büyük bir pas. Reed. Önünü kapattık. Korner, tamam çok güzel. Korner kullanacak şimdi Feyenord. Şöyle Bernardo ile ben de arka direğe alayım. Rodri şimdi atağa çıkıyor Manchester City, ne oldu? Neler yaşanıyor şu anda? Neler yaşanıyor? Ethan Ake koyamadı ayağını. Uf, uf, direkten çıktı. Direkt. Çatala mı geldi tam arkadaşlar, ben göremedim tam. Of, üst direkten çıktı. Az yani biraz daha az vursaymış yani 90'a bile vurabilirmiş ya. Ama olsun. İyi ki de çok vurmuş. Şimdi Manuel Akanji'den Phil Foden'a. Phil Foden'dan Kyle Walker. Kyle Walker'ın arabası Bernardo Silva'ya. Bernardo Silva. Olmadı. Şimdi Bernardo Silva, Erling Haaland. Ve maç bitti arkadaşlar. Benim simüleme göre Manchester City Feyenoord'u 2-0 yenecek arkadaşlar. Evet.
Feyenoord'la tebrik ediyoruz onları da, iyi oynadılar. Şöyle istatistiklere de bakalım arkadaşlar. Toplu oynama %60, Feyenoord'da %40 bizdeymiş. Tabi bu istatistikler tutmaz arkadaşlar ama skor belki tutabilir. Kaleye bulan şu 4 tane kaleye bulan şutumuz var. 2 tanesini gole çevirmişiz bundan. Feyenoord'un bir tane o kaleye bulan şutu, hani direkte patlayan şutu var. 2 tane foul yapmışız. Hiç offside yok. İkimiz de bir tane köşe vuruş kullanmışız. Ondan sonra Feyenord 2 tane serbest vuruş kullanmış. Feyenord 81, biz 43 pas yapmışız. Başarılı ise Feyenord 66, biz ise 33 başarılı pas yapmışız. Bir tane orta yapmışız. 12 tane toplarını almışız. Feyenoord'dan toplarını kesmişiz. Onlar da bizden 9 tane kesmiş. Top 11 tane top çalmışız. Onlar bizden 4 tane ve Feyenoord'un da 2 tane kurtarışı var. Yani bu aslında kurtarışlar olmasa 4-0 bile bitebilirdi arkadaşlar. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Dediğim gibi öbür saydığım takımların da oynayacakları videolar gelecek arkadaşlar. Şu anda ben bunu tabii ki de bu oynanacak maçtan çok önce çektim ama öylesine yani zaten tutmaya da bilir arkadaşlar. Yani belki City'de yenilebilir. Ama ben yine de böyle bir video çektim arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.